Merhaba İsa Geziyor YouTube kanalımın seyircileri. Umarım kanalımdaki videoları seyredip abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer abone olursanız beni çok sevindireceksiniz. Size Londra'da gezerken bedava yapabileceğiniz aktiviteleri, bedava gidebileceğiniz yerleri anlatmayı düşündüm. Ve tek tek Hyde Park'tan, Kensington'dan geçerken bunları bu videoda anlattım. Sonuna kadar seyrederseniz umarım Londra'ya geldiğinizde veya Londra'da yaşıyorsanız işinize yarayacaktır. Etrafı göstereyim. Şu anda Kingston'dayız. Buradaki evler baya baya güzel. Büyük evler. Tadilatla uğraşıyor. Solundan bahçe düzenlemesi yapıyorlar galiba. Gördüğünüz gibi evlerin bazıları tadilat aşamasında, bazıları da bitmiş. Çok güzel evler ama. Sağdaki ev bayağı güzel, bayağı hoşuma gitti. Arabayı Wolsey Close Park, oraya park ettim, Wolsey Close'a. Çıkmaz sokak. Bir buçuk saatlik ödeme yaptım. Hastanede randevum vardı. Randevum bitti ve şimdi arabayı alıp eve doğru yola koyulacağım. Ben de bu arada size etrafı göstermek isterim.
Bugün Hyde Park'ta Old Brompton Road'a doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu güzergah boyunca ücretsiz olarak yapabileceğiniz harika, harika aktiviteleri keşfedeceğiz sizinle beraber. İlk önce size Serpentine Galleries ve Hyde Park hakkında bilgi vermek istemiştim. İlk durağımız Serpentine Galleries ve Hyde Park. Modern sanat eserlerini ücretsiz olarak sergileyen bu galeriyi ziyaret ederek sanatın keyfini çıkartabilirsiniz. Ardından Hyde Park'ta doğayla iç içe güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz. Serpentine Galleries, Hyde Park'ın güney kenarında yer alan modern ve çağdaş sanat eserlerini sergileyen bir sanat kurumu. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında Kralice ikinci Elizabeth'in Altın Taht Yıldönümü kutlamaları için inşa edilen geçici bir pavilyonun kalıcı bir şekilde kullanılmasıyla kurulmuştur. İlk galeri bin dokuz yüz yetmiş yılında hizmete açılmıştır ve o zamandan beri dünyaca ünlü sanat eserlerine ev sahipliği yapmaktadır. Serpentine Galleries sergilenen sergilerin yanı sıra performanslar, etkinlikler ve atölye çalışmaları da düzenlenmektedir.
Hyde Park, Londra'nın en ünlü ve en büyük açık hava parklarından biridir. on altıncı yüzyılda sekizinci Henry tarafından avlak olarak kullanılan bu alan daha sonra halka açılmış ve on sekizinci yüzyılda tasarımı düzenlenmiştir. Hyde Park, piknik alanları, göletler, yürüyüş yolları ve spor sahalarıyla doludur. Ayrıca çeşitli etkinliklere de ev sahipliği yapar. Özellikle de konserler ve festivaller gibi büyük etkinlikler için popüler bir mekandır. Hyde Park, Londra'nın yeşil ve dinlendirici bir cenneti olarak bilinir ve ziyaretçilere doğayla iç içe bir kaçış alanı sunar. Kensington Gardens. Old Brompton Road'a yaklaştıkça Kensington Gardens'a ulaşabiliyorsunuz. Bu güzel bahçelerde yürüyüş yapılabilir, piknik yapılabilir veya sadece manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Kensington Gardens aslında Kensington Sarayı'nın bir parçası ve tarih boyunca İngiliz kraliyet ailesine ait bir avlu olarak kullanılmış. Ancak on sekizinci yüzyılda Kraliçe Anne'nin isteği üzerine halka açılmış ve geniş bir park haline getirilmiş. Park düzenli yolları, göletleri ve bahçeleriyle ünlü. Parkta yürüyüş yapmak, piknik yapmak ve dinlenmek için ideal bir alan. Ayrıca parkın içinde bulunan Kensington Sarayı tarihi ve mimari açıdan önemli bir yapı. Kensington Gardens doğal güzelliği ve tarihi zenginliği ile biliniyor. Ziyaretçilere yeşil bir kaçış alanı sunuyor. Aynı zamanda kraliyet ailesinin geçmişine de bir göz atma fırsatı veriyor. Bu arada kraliyet ailesinin üyeleri hala Kensington Gardens'ta yaşamakta. Kensington Palace'ta yaşamakta. Sağ tarafımızda Londra Bilim Müzesi bin sekiz yüz elli yedi yılında kurulmuş. İngiliz bilim ve teknoloji tarihini sergilemek amacıyla oluşturulmuş. Müzenin koleksiyonları astronomi, kimya, fizik, tıp ve mühendislik gibi birçok alanda geniş bir yelpazeye sahip. Müzenin koleksiyonları arasında çok çeşitli nesneler bulunmakta. Bunlar, bunlar arasında antik aletler, bilimsel aletler, dinozor iskeletleri, uzay araçları ve daha fazlası yer almakta. Müze dünya genelinden gelen zengin ve çeşitli bir koleksiyona da sahip. Londra Bilim Müzesi South Kensington'da bulunan göz alıcı bir binada yer almakta. Müzenin tasarımı İngiliz mimar Sir Richard Allison tarafından yapılmış. Mimari açıdan etkileyici olan bu yapı ziyaretçilere benzersiz bir deneyim sunmakta. Müze ziyaretçilere bilim ve teknoloji hakkında eğitici ve eğlenceli deneyimler sunmakla beraber çeşitli etkinlikler ve sergiler düzenlenmekte. Ayrıca öğrenme atölyeleri, seminerler ve özel etkinlikler de Bu alanda bulunmakta. Öğrencilerin, okulların belli başlı ziyaret alanlarından bir tanesi. Londra Bilim Müzesi. İkinci olarak bu yol üstünde sol tarafımızda kalacak olan Victoria Albert Museum'u sizinle yol, yolculuğumuz boyunca tanıtmak isterim. Devam eden yolculuğumuzda Victoria and Albert Museum'a uğruyoruz. Burası dünyanın en büyük dekoratif sanat ve tasarım koleksiyonlarına ev sahipliği yapıyor. Üstelik de giriş ücretsiz. Victoria ve Albert Museum bin sekiz yüz elli ikide Kraliçe Victoria ve Prens Albert tarafından açılan bir müze. Sanat ve tasarım eserlerini halka sunmak amacıyla kurulmuş. Dekoratif sanatlar, moda, tekstil, fotoğrafçılık gibi geniş bir alanda binlerce eseri bünyesinde barındırır. South Kensington'da etkileyici bir binada yer alan ve mimar Aston Webb tarafından tasarlanmıştır. Kuruluşundan bu yana sürekli genişleyen ve dünya çapında sanatseverlerin ilgisini çeken bir müzedir. Natural History Museum, South Kensington'daki diğer durağımız. Natural History Museum, doğa tarihi ve bilimle ilgilenen, ilgilenenler için mükemmel bir yer. Burada dinozor iskeletlerini ve daha fazlasını ücretsiz olarak keşfedebilirsiniz. Londra'daki Natural History Museum bin sekiz yüz seksen bir yılında Kraliçe Victoria tarafından halka açılan bir müzedir. İngiliz biyolog Sir Richard Owen tarafından kurulan bu müze, doğa tarihini ve bilimini sergilemek amacıyla kur-, oluşturulmuştur. Müze milyonlarca doğa örneği ve fosil içeren geniş bir koleksiyona sahip. Dünya genelinde gelen türlerin sergilendiği müze, paleontoloji, mineraloji, entomoloji ve diğer birçok bilim dalını kapsar. South Kensington'da bulunan Natural History Museum, mimar Alfred Waterhouse tarafından tasarlanmıştır. Gotik tarzda yapılan bu muhteşem bina müzenin atmosferini ve önemini yansıtmaktadır. Kuruluşundan bu yana Natural History Museum sürekli olarak ko-, koleksiyonu genişletilmiş ve modernleştirilmiştir. Ziyaretçilere doğal bilimleri eğitici ve etkileyici bir deneyim sunarak anlatmaktadır. Natural History Museum'un kısa tarihini, özetini size bu videomda anlatmak istedim. Ve işte Londra'da Hyde Park'tan Old Brompton Road'a giderken yapabileceğiniz beş ücretsiz sosyal aktiviteyi size anlatmak istedim. Sanat galerilerinden parklara, müzelerden tarihi mekanlara kadar bu şehirde herkes için bir şey var. Unutmayın, deneyimlerinizi paylaşmayı ve yeni yerler keşfetmeyi asla ihmal etmeyin. Benimle İsa Geziyor kanalında bu harika yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.